Selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yemek sepetine gelen yorumlara bakacağız. Ha tabii ki de bu yorumlar sadece komik değil, enteresan ve wow, bayağı yaratıcımız diyebileceğimiz yorumlar da var. Biraz göz gezdirdim. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, çok önemli bu ikisi. Bildirimleri açmayı unutmayın ki her şeyden bildirim alın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. <laughs> Ve bir hatırlatma yapmak istiyorum. beş yüz abone olmamıza az kaldı. Yani yarı bin. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok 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 çok. O zaman şimdi videoya geçelim. Umarım fazla küfür etmem. İçten tabii ki de. <laughs> İlk gelen yoruma bakalım. Hepsine bir vermiş. Yediğim en telepatik yemekti. Çatal göndermediğiniz için zihin yoluyla yemeğe bakarak yemeye çalıştım. Yani şimdi çatal göndermeleri pek zorunlu değil herhalde. Bunu mesela evine istiyorsan veya şirketine istiyorsan her iki yerde de mutfak var değil mi? Yani dolaylı yoldan çatalın da vardır herhalde. Boş bir şey. Çok çok özür dileriz. Kusura bakmayın. Vallahi kusura bakın. Neyse devam edelim. Siparişimi getiren kişi sisteme ödeme yöntemini nakit belirtmiş olmama çok kızdı sanırım ki. Post cihazı... Ya üf, bir virgül koyayım. Post cihazı için alt kata inerken asansörün kapısını ve tuşlarını kırmaya kalktı. Beni dövmeye çalışmaması ailem için büyük şans. Yani şimdi ne diyeceğimi bilemedim. Empati yapalım arkadaşlar. Kuryelerimiz çok yoruluyor. Lütfen empati yapın. Ama bu adamın bence psikolojik sorunları var. Bak girişe bak. Baba. Her zaman yediğim yer lezzet desen efsane, hız desen abi Porsche'la gönderdiğiniz iki dakikada kapıdaydın anlamadım. Hayır efendim, uçakla yolluyoruz, paraşütle evinize servis yapıyoruz. Allah Allah, uçak siparişleri de başlamış. İyi iyi. Ben hiç yemek sepetinden öyle bir şey vermedim yani, gerek duymuyorum. Hız bir, servis bir, lezzet bir. Eti terlik gibiydi ne lan? Terliğin tadını nereden <laughs> biliyor lan bu?
Bence komik.
Çok güzel bir burger yediniz ama kıskançlıktan buraya böyle yazdığınızı çok iyi biliyoruz. As, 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 as. Bence de. Bence de. Bence bu büyük bir kıskançlık. Yani bazıları böyle eti terlik gibiydi işte etinde yani poğaça zeytini koklatmışsınız falan filan. Ama zeytin de haklı. Çünkü
Zeytin poğaçalarına hiç zeytin bulamıyorum.
hayatımda bu kadar lezzetsiz Güzel başlayacak zannettim meğersem öv sövüyormuş bu adam. Ve az malzemeli bir tost yemedim. on beş liralık tost içinde iki liralık malzeme. Malzeme ne lan? Bile yoktu. Bence bu kadar kar amacı düşünmeyin. Müşteri tek seferlik değildir. Çorbanın yanında kaşık yok, tuz yok. Bence sormasa öldürür. Sövmüş de sövmüş, geç. Arkadaş hesap vermem dedi. Posta koydu, kovdum. Arkadaş hesabı bir daha söylemem demiş. Ayıp değil mi şimdi? Birinin ekmek parasına mal oldum. Hem de bir on beş liralık tost için. on beş lira tost mu olur? Kaşık yok, tuz yok. Yani şimdi daha yine de söyledim. Kaşık, tuz falan. Gereksiz yorum yine. Hız bir, servis sekiz, lezzet dört. Bir saatte sopsoğuk gelen bir döner tadı iyiydi fakat buz gibiydi. Gelen kurye geç kaldığını farkında olmasına rağmen dalga geçer gibi ilk size geldim, soğuk olması imkansız tarzı konuştu. Buzullardan mükemmel bir lezzet. Nereden biliyorum? Belki Sibirya'dan geliyor. İlk siparişimde hızlı geldi. Lezzet kötü diyemem fakat dürüm iç... Bu ne lan böyle? <laughs> Dürüm içine koyulan tavuk gramı çok az. Her şey maliyet değil. Sonuçta. Hani hani bunlar benim yavrum.
Ne oluyor amına koyayım?
Sen yazını. Teşekkür ederiz. Dikkate alınacak yorumlarınız. Sen tavuk kaç paraya geliyor biliyor musun? Ben bunu bilmiyorum. Yazmış bir şeyler ama bilmediğimden dolayı epsiri midir nedir anlamadım. Hepsine on vermiş. Servis elemanı çok iyiydi. Motoru <laughs> istedim sağ olsun bir tur verdi. Bir fırt ver abi, bir fırt. Bence mükemmel elemanmış, harika. Motoru verdiyse süper. Hız on, servis beş, lezzet bir. Tavuk döneri söyledim. Melemen göndermişler. Döner, biber, domates iç içeydi. <laughs> Afiyet olsun, üstüne yumurta kırsaydınız tam olur. Tavuk döner isteyince nasıl melemen geliyor la? Aradaki bir bağlantıyı da kuramadım. Şimdi kim suçlu veya ortada bir suç var mı çözemedim. Ama iyi olmuş. Hepsini birleştir, üstüne de yumurta kır. Ye işte, daha ne istiyorsun? Kurye üç kat çıkmak yerine dürümü yukarı fırlattı ve yetişmedi. Geri çıkarmak zorunda kaldı. Kurye abi çok agresif, beni dövüyordu ama iyi kalpli. Hepsini yedi vermiş. Yakala atıyorum. Yakala abi. Yani üşenmişsin yukarı çıkmaya üç kat. Fakat geri çıkmışsın. Yani bunda senin bir karın yok <laughs> bence. Sayın kurye abicik. Ama yeter ya, ben gidiyorum. Bu nedir ya? Ne kadar iğrenç bir şey. Çiğ köfte nasıl çiğ olabilir ya? Bu nasıl bir şey ya? Böyle bir şey olamaz. Olamaz böyle bir şey. Çiğ köfte nasıl çiğ olabilir? Adli işlemler başlatıldı.
Adli işlemler başlatıldı.
Çiğ köfte çiğ olamaz. Tavuklar pişmemişti. Adana'da çok kötüydü. Zorla yedik ama yorumlara bakarak gelmiştim ve böyle kötü çıkması beni üzdü. Belki bize böyle denk geldi ama dikkatli olmanızı öneririm.
Tavuklar pişmemiş, Adana'da çok kötüymüş. Zorla yemiş. O zaman yemeseydin. Kurguya puanım ona yedi. <laughs> Metin iyi çalışılmış. İnandırıcılık orta derece. Gerçeklik payı ise kurgu demiştik. Bence en haklı cevap. Buna başka bir şey denmezdi. üç dakikada geldi, neye uğradığımı şaşırdım, sizden hızlısı mezarda. <laughs> Mekanın yukarısında oturursan geç bile kalmış dışarı. Olsun, yine de sizi övmüş, daha ne istiyorum? Güzel bir müşteri. Hız haricinde her şey güzeldi. Malzeme bol ve lezzetli. Işınlanmayı henüz keşfedemedik. K B. K B. Artık her şey K B. Hiç tavsiye etmiyorum. Bir tane tantuni yiyelim dedik, ölümden döndük. Geçmiş olsun. Kaliteye alerjiniz var sanırım. Wow. Harika cevap. Bunun üstüne daha fazla konuşulmaz. Adam çünkü noktayı koymuş. Özellikle içinde şu olmasın, bu olmasın yazıyorum ama yapan ustanın okuma yazması yok sanırım. Ustalar Urfa'daki Oxford Üniversitesi'nde okudukları için bazen Türkçe'de zorluk çekiyorlar. Tekrar sorry. <laughs> Nasıl ya? Urfa'da Oxford Üniversitesi var mı?
A few moments later.
Eğer ki puan düşükse gidebilirim bu sene. <laughs> Her neyse arkadaşlar, videoda bu kadardı. Burada finish yapıyoruz. Ve tekrardan söylemek istiyorum. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Yorumları size bırakıyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a